Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte yani normalde yirmi lira yirmi beş lira olması gereken Netflix ve Spotify aboneliklerini bir lira ile yedi lira arasında satan sitelerin bir tanesinden alışveriş yapacağız arkadaşlar. Normalde gidip Netflix'in kendisinden ya da Spotify'ın kendisinden veya BluTV'nin kendisinden gidip kendiniz paranızı verip abonelik satın alıyorsunuz. Yalnız bu aracı firmalar bu keyleri hem satıyorlar hem de normalde aboneliğin yarı fiyatından bile daha düşük fiyatını. E gidelim o zaman bu sitelerin birkaç tanesinden alışveriş yapalım. Bakalım bu elemanlar hem bu işi nasıl yapıyorlar hem de verdikleri keyler, lisanslar artık neyse onlar çalışıyor mu diyorum ve hemen ekran kaydımıza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar uzun süren bir Google'lama sonucunda birkaç tane kredi kartı alışveriş yapabileceğim yere ulaştım. Şimdi bunlardan bir tanesi bir aylık Netflix ve üç aylık Spotify üyeliğini toplam on beş T L'ye veriyor. Mesela Netflix'e buradan baktığımız zaman temel paketinde işte H D kullanamıyorsun, Ultra H D de kullanamıyorsun. on yedi doksan dokuz fiyatı. En iyisi yani dört kişinin kullanabileceği Ultra H D ve H D destekleyen fiyat da aylık kırk bir doksan dokuz T L. Eğer şuradan alırsam bu sefer bir aylık Netflix ve üç aylık Spotify üyelik, Spotify ne kadar ya? Bireyseli on üç doksan dokuz, altı hesap, öğrenciliği altı doksan dokuz falan filan. Sonuç olarak ben bunu almış olsaydım şu bireyselden alırdım veya altı kişi ortaklaşa girerdik. O kısmını şu an kestiremiyorum ama toplamda her türlü şu on beş T L'yi açardı. Şimdi öncelikle bunları bir alayım ben. Şimdi arkadaşlar az önceki yerde BluTV yoktu. Şimdi ben oraya sipariş verdim. Yalnız sipariş bu Steam Key'lerde olduğu gibi aldığınız anda size mail olarak gelmiyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. Buradan da arkadaşlar zaten Netflix ve Spotify'ı güya diğer taraftan aldık. Amacımız BluTV'yi almak. Toplam fiyatı bunun şurada gördüğümüz yirmi T L arkadaşlar. Şimdi bunu da alıyorum. Buradaki amacımız esas bizim BluTV. Şimdi şunu bir satın alayım. Evet, şimdi şifrelerimiz geldi arkadaşlar. Bu Netflix'e Spotify aldığımız yer. Eceli bir mail var. Onu bir girmek istiyorum. Bakalım çalışacak mı? Evet, şimdi bu ilk gelen Netflix hesabı bakalım ne olacak. Aha da girdi. Yalnız şöyle bir şey var. Ece diye girdi. Manage Profile diyelim. Ece'yi bir editle diyelim. Ece İngiliz. Şuradan profil de ekleyebiliyorum. Mesela yazayım buraya. Deneme diye. Ekle. Bu sınırlı değil mi? Ha, bitti. Evet, toplamda hakikaten dört tane hesap oluşturabildik. Bir tanesi çocuk. Biz şu Ece artık kimse hakkını bize. Yani biz burada aktarıcı olarak olalım. Account'a girmek istiyorum. Hesabımıza burada bir kredi kartı tanımlanmış. Bununla tabii ki de bizim bir ilgimiz yok arkadaşlar. Detayda da şu görünüyor. Premium ve Ultra H D olarak görünüyor. Gayet normal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir şey izlediğimde de bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bakalım aynı yerden gelen Spotify hesabı için de aynı şey olacak mı? Banlanıp banlanmayacağımızı bilmiyoruz bu arada. Onu bir söyleyeyim hemen size arkadaşlar. Şimdi Spotify'a geldi sıra. Enayi mi yazıyor lan orada? Evet, enayi nokta com üzerinden <laughs> Spotify. Orada bir mesaj olduğunu düşünüyorum ben.
Aha da girdi. Kullanıcı adım B K U J, Allah ne verdiyse o. Şöyle üyelik durumumu da göstereyim sizlere. Spotify Premium on üç doksan dokuz T L. Gayet de Spotify'da da çalıştı arkadaşlar. Bu işlemin yasal olup olmadığına dair herhangi bir fikrimiz yok. Yani burada bu insanların kredi kartı çalındı mı yoksa gerçekten bir kredi kartı üzerinden oluşturulmuş sanal kartlar üzerinden mi bu alışveriş yapılıyor bilmiyoruz. Tabii ki de biz burada aktarıcı pozisyonumuzu koruyoruz. Şimdi bir yerden de alışveriş yapmıştık hatırlıyorsanız. Biz normalde hem BluTV iddiası oydu yani hem Netflix hem Spotify istedik ama o bize sadece Netflix ve Spotify yolladı. Yani bu BluTV meselesi yalan çıktı. Birkaç yerde gördüm BluTV iki T L yedi gün falan filan diye. Onlar da şöyle arkadaşlar, zaten siz BluTV'ye gidip bugün bile abone olsanız o yedi günlük ücretsiz süreyi size veriyor. O yüzden onu da çok ciddiye almamanızı öneririm. Şu Netflix'te denemekle başlıyorum. Enter. Bu da oldu. Umut'un da geldi arkadaşlar. Umut'ta zaten beş tane halihazırda hesap var. Bir şuradan bir account durumuna bakalım. Bunda da bir vize kartı girili. Ya özel Ultra H D. Bir de hemen arkadaşın yolladığı Spotify'ı deneyelim. Buna da bu arada yirmi T L verdik. on ona gelmiş oldu. Yine kârda mıyız? Yani kârdayız da. Keşke iddianı karşılasaydın. Bakalım Spotify'da durum ne olacak? Çalıştı. Yine sallama bir isim. Başka bir kredi kartının bilgisi var. Dediğim gibi arkadaşlar BluTV gelmedi. Çalışan key verdiğini iddia eden iki tane satıcıdan alışveriş yaptık. Farklı farklı platformlar üzerinden. Her ikisi de Netflix ve Spotify üzerinde çalıştı. Harbiden de ucuza account almış olduk. Fakat BluTV vermediler. Şu anda maillerimize cevap vermiyor. O yüzden de bir şey diyemeyeceğim. BluTV çıkmadı içinden. Ancak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle güvenilir bir yöntem olmadığını belirtirim. Hesapları ise veriyorlar ama daha sonrasında süreci kovalamanız gerekiyor. İşte biz yok sen ödemeyi onayla ben sana key'i göndereyim. Yok sen key'i gönder ben sana ödemeyi göndereyim. Sonuçta key'lerimiz geldi. Böyle bir yöntemi izlemek yerine üç beş arkadaşınızla birleşip bu sitelerden bu lisansları yine satın alıp kendinize beş tane farklı profil oluşturabilirsiniz diyorum. E videomuzun da artık sonuna gelmiş olduk. Bu videomuzda arkadaşlar internette iki T L yedi T L'ye gelen Netflix, Spotify ve BluTV keylerini sattığını iddia eden yerlerden alışveriş yaptık. Sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ekranda durmakta olan bağlantıları tıklayarak bambaşka Webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.